Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle ferman gibi bir e, alışveriş listesi var arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Dev bir market alışverişi oldu. E, aldıklarım da tabii ki çok ama tutar bence çok daha fazla e, aldıklarımdan. iki bin liralık bir e, bu e, fişte alışveriş var. Bir de BİM'den aldıklarım var. Orası da üç yüz küsür lira. Yaklaşık iki bin dört yüz liralık bir alışveriş yaptım ve bunları göstereceğim sizlere. Şöyle helva aldım arkadaşlar. Fiyatı otuz dokuz doksan, iki tane aldım. Sürmeli peynir aldım. Bunun da fiyatı elli dokuz lira arkadaşlar. Sonrasında e, sütaş kaşar peyniri aldım. Bunun da fiyatı doksan sekiz lira, yani yüz lira. Bundan iki tane aldım. E, kaşar peyniri daha sık tüketiliyor. Böyle bir zeytin aldım. Bu da yirmi liralık. Kilogram fiyatı da yetmiş lira bu zeytinin. Şöyle bir pastırma aldım. Bunun da kilogram fiyatı beş yüz elli lira. Ben yüz liralık aldım. Bir çeçil peyniri aldım. Kilogram fiyatı yüz seksen lira. Ben otuz beş liralık aldım. Bizim margarin var. Bizim margarin on bir lira. Halk olan ise dokuz liraydı sanırım. Aynen. Yani bir tane farklı aldım. Margarin bence çok bir şey değiştirmiyordur diye düşünüyorum. Yine de bir farklı marka aldım. Bir de Nutella aldım. Nutella'nın da fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Şöyle bir Fisko Birliği'nin fındık ezmesi aldım. O da otuz sekiz lira arkadaşlar. İçim eritilmiş peynir aldım. Bu da yirmi üç lira. Ee, şöyle burası kahvaltılık bölümü gibi oldu. Ben zaten poşetlerken genelde e, kendi sınıfına göre poşetliyorum. Sonrasında bir beş kilogramlık toz şeker aldım. Bunun da fiyatı yüz iki lira. Toz şeker bir süredir sabitledi sanki. Yani fiyatında hiçbir değişiklik olmuyor. üç aşağı beş yukarı iki lira, bir lira, üç lira gibi e, bu şekilde değişiyor ama toz şekerde yaklaşık altı aydır değişen bir şey yok. Şöyle bir e, şehriye aldım arkadaşlar. Onun da fiyatı on bir doksan. Makarnalarla aynı. Nuh'un Ankara marka. Bu makarnaların da fiyatı on bir doksan, yani on iki lira. E, ben gayet memnunum. Güzel bir marka. Hamurlaşmıyor makarnalar piştiğinde arkadaşlar. Şöyle bir mercimek aldım. Mercimeği de elli liralık aldım ben. Kilogram fiyatı bunun yirmi dört lira aslında. Omo aldım. beş kilogramlık. Bu her renk için arkadaşlar. beş kilo, beş kilogramı yüz lira. Bu da bir buçuk kilogramlık Bingo. Bunun da fiyatı otuz iki lira arkadaşlar. Ee, sonrasında bu sıvı sabunu aldım. Bu da Eyüp Sabri Tuncer'in, biraz diğer markalardan bir tık pahalı gibi. kırk yedi doksan. Şöyle bir sodamatik aldım. Beyazlatıcı olarak kullanıyorum ben genelde. Bunun da fiyatı on bir lira. Ee, orkid aldım. Orkid'in de fiyatı bayağı var. <laughs> elli lira arkadaşlar. Bu ıslak mendil e, dokuz doksan arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bu çöp poşeti onlusu büyük boy. Bunun da fiyatı on lira. Ee, burası böyle temizlik bölümü gibi oldu. Bu da duş jeli Palmolive'in. Bunun da fiyatı e, arkadaşlar otuz iki lira.
Şöyle duş lifleri var arkadaşlar. Bunlar da dört tane aldım. E, adet fiyatı sekiz lira bunların da. E, ara ara yenilemek gerekiyor. Bunlar çabuk bozulabiliyor. Yani en kalitelisini de alsanız bence temizlik açısından da e, yenilemek gerekiyor. Böyle bir bref aldım e, tuvalet için temizleyici ya da işte koku verici. Bu da e, on sekiz liraydı. Aynen. E, Domestos'um vardı. O da on sekiz doksandı. Yani bu şekilde genel olarak fiyatları. E, sonra yeşillikler aldım. Tere, roka, maydanoz. Bunların e, hepsinin yani adet fiyatı, hani böyle tek tek söyleyeyim, e, dört lira arkadaşlar aldığım markette. iki adet tere aldım. İşte bir roka aldım. E, bir maydanoz aldım. Bir tane kuzu kulağı aldım gibi. Bunların hepsinin adet fiyatı dört lira. Şöyle Çengelköy salatalık aldım. Salatalığın fiyatı da e, bana iyi geldi. yirmi iki lira fiyatı. Ben on sekiz liralık almışım. Böyle göz kararı aldım çünkü. Havuç pahalı geldi. Adet e, kilogram fiyatı yirmi liraydı. Biraz da soğan aldım. Soğanı da çok beğenmememe rağmen aldım. Mecburen onu da kilogramı e, yirmi liraydı arkadaşlar. Çok pahalıydı. Burada en pahalı ürün bunlardı. Domates aldım. Domatesin de kilogram fiyatı yirmi liraydı. Salkım domatesin. Hatta on dokuz liraydı. Onu belirteyim. Ee, şimdi şöyle bir BİM fişi var. Onu da göstereyim. BİM'den de aldığım birkaç ürün var. Ee, burası da üç yüz on küsür lira e, gibi. üç yüz on üç lira arkadaşlar. BİM'den de aldıklarımı göstereyim sizlere. Ee, şimdi genelde BİM'den sütü alıyorum ben. Bu paketli sütleri hani içmekten ziyade mecburen paketli alıyoruz. E, günlük süt her zaman denk gelmeyebiliyor. Bunları genelde tatlı yapmakta falan kullanıyorum. İşte tatlıdır, kektir. E, o tarz şeyler için kullanıyorum ya da yemeklerde bazen kullanılıyor. Bunlar elimin altında hazır dursun diye alıyorum. Ama onun dışında mecburen çocuklara e, okula gittikleri için küçük sütlerden de almak durumunda kalıyorum. E, bu sütlerden arkadaşlar bazılarını yarım yağlı aldım. Bazılarını tam yağlı aldım. Yarım yağlı e, olan sütün fiyatı on yedi lira. on yedi lira elli kuruş. Tam yağlı olan sütün fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Yani onu da belirteyim. Sonrasında bu genelde pasta malzemesi ya da kek malzemesi. E, kabartma tozu aldım onlu. Fiyatı sekiz lira arkadaşlar. Karbonat aldım böyle yedi liraya aldım onu da. E, sonrasında hamur mayası aldım. O da dokuz lira elli kuruş e, gibi. Şöyle devam edelim. Küçük sütlere geçelim. Küçük sütleri arkadaşlar söylediğim gibi okula giden çocuklarım olduğu için biraz e, mecburiyetten alıyorum. Çünkü e, diğer evden koyduğum her ne ürün olursa olsun dökülme ihtimali çok yüksek oluyor. E, adet fiyatı beş lira elli kuruş e, küçük sütlerinde. Sonrasında bir tane daha onlu Şey hamur kabartma tozu aldım. Bir de böyle bulaşık süngeri aldım. Bulaşık süngeri on yetmiş beş. Közlenmiş patlıcan aldım. Bu arada onu da gösterdim. Ee, onun da fiyatı on yedi lira arkadaşlar. Ee, sonrasında diğer marketten aldığım meyve suları var. Dimes meyve suyu. Ee, bunları da işte söylediğim gibi mecburen alıyoruz. Onların fiyatı da dört lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Ee, aldım biraz. İki çocuk olduğu için işte şöyle bölerseniz zaten yaklaşık en fazla on beş gün gidecektir. Ee, yani iki hafta gidecektir bu içecekler. Bunun gibi mecburen bunları da alıp istifliyorum. Ee, genelde büyük alışverişte bu tarz şeyleri toplu olarak alıyorum. Sonrasında ihtiyaç dahilinde zaten eklemeler yapıyorum. Ee, şöyle dikkat ederseniz daha burada et ürünü yok. Ee, hani aklıma gelen bakliyatlardan çok az. Bir de böyle havlu kağıt aldım bu arada. Onu da göstereyim aradan. Onun da fiyatı kırk dört lira arkadaşlar. Yani dev market alışverişinde aslında eksikler var. Hani onu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir limonlu maden suyu aldım. Onun da fiyatı yirmi liraydı. Ee, şöyle küçük bir yoğurt aldım arkadaşlar. Onun fiyatı on üç lira. Genelde süt ürünlerine dikkat ettiyseniz BİM'den alıyorum. Dost'un e, sütleri iyi geliyor bana. Böyle bir bir ya beş litrelik aldım. Bunun da fiyatı iyiydi. yüz kırk liraydı arkadaşlar. Ee, yani ayçiçek yağı düşmeye başladı bayağıdır. Yavaş yavaş iniyor. E, Milo aldım. iki katlı kırklı rulo arkadaşlar. Bu bana çok çok iyi geldi fiyatı. E, iki katlı olması tabii ki biraz etken ama fiyatını da söyleyeyim. yüz yirmi lira. Geldik şöyle abur cubur poşetine. Şöyle bir petito aldık yirmi lira. Böyle bir çokomel aldık yirmi beş lira arkadaşlar. Sonra devam edelim poşetten çıkanlara göre. Abur cubur alıyoruz ne yazık ki. Nescafe aldım. Onlu paket yirmi lira bunun da. Ee, sonrasında Cici Bebe aldık. Bu da yirmi altı lira arkadaşlar. Ya bu abur cuburları mecburen alıyoruz işte ufaklıklar olunca sürekli marketlerden istemesinler diye. En azından evde olsun, gözleri doysun derler ya, öyle alıyoruz. beş kırk beş arkadaşlar bu Krax'larda. Bazen beslenmeye de ekliyorum. Hani kantine çok yönelmesinler gibi. Bu şekilde alıyorum. Eti puf aldım. Bu da e, Eti Puf'un adet fiyatını söyleyeyim. bir altmış arkadaşlar e, Eti Puf'un adet fiyatı. Eti Hoş beş. Bunun da fiyatı on beş lira. E, şöyle devam edelim çıkanlardan. Başka ne var? Poşeti karıştırayım. Eti Petito'nun gofreti var. Şöyle dört lira arkadaşlar bu. Ee, biraz bana pahalı geliyor bu ürün. Sonrasında e, böyle bir bumbo var. Bunun da fiyatı üç lira seksen kuruş. Ee, sonra ne çıkacak poşetten acaba? Albeni arkadaşlar. Albeni'nin de adet fiyatı dört lira. Ee, bu marketten, genelde bu marketten alıyorum ve birçok ürünün yani kuruş bazında da olsa daha uygun olduğunu inanıyorum.
Çünkü kuruş dediğimiz şey de artık hani toplu alışverişte bayağı bir şey fark ettiriyor. Şöyle bir Oneo vardı. Onu beş liraya aldık arkadaşlar. Diğerini de sekiz liraya. Şimdi gelelim bayram şekerlerine. Şöyle bir bayram şekeri aldım arkadaşlar. E, Kent'in dökme şeker. Bunun fiyatı, kilogram fiyatı doksan lira. Ben altmış liralık aldım. Şöyle bir çikolata var. Onun da kilogram fiyatı iki yüz lira. Ben otuz altı liralık aldım. Bir de Albeni'nin bu şekilde çikolatası var. yüz doksan lira kilogramı. Ben kırk liralık aldım. Bir de bu şekilde Ülker'in dökme şekeri var. Bunu da kilogram fiyatı doksan lirayken ben yirmi yedi liralık aldım arkadaşlar. Böyle bir karışık paket yapacağım. Çocukların ve kendimin sevdiğine göre karıştırdım. Şöyle sizlere şu fermanı da bir göstereyim. <laughs> BİM fişiyle birlikte. Arkadaşlar aldıklarım genel olarak bu şekilde. Videonun içinde de bahsettiğim gibi burada herhangi bir et ürünü yok. Hatta eksik olan birçok ürün var. Buna rağmen iki bin dört yüz lira gibi bir rakam harcamış oldum. Ee, arkadaşlar fiyatlar biraz yüksek geliyor bana. Bazı ürünler tabii ki hala sabit ama onun dışında diğer ürünlerde e, ufak ufak artışlar var. O yüzden bu da toplama yansıyor. E, durum bu şekilde arkadaşlar genel olarak. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.